Fenerbahçe ile ilgili son dakika haberlerini haberimizde bulabilirsiniz.
Selam Fenerbahçeliler. Bugün kulüp gündeminde yine bomba gibi bir gelişme var. Fenerbahçe, iki önemli ismi İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun kadro dışı bıraktı. Bu karar sadece futbol tarafında değil, kulüp içindeki dengeleri de ciddi şekilde sarsmış durumda. Peki neden böyle bir karar alındı? Takım içi huzursuzluk mu var, yoksa yönetim yeni bir döneme mi giriyor? Hepsine birlikte bakalım, hadi başlayalım. Fenerbahçe'nin resmi açıklamasında kısa ama çok net bir ifade vardı. Futbol A takımı oyuncularımızdan İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun alınan karar gereği kadro dışı bırakılmıştır. Nokta. Ne sebep söylendi, ne detay verildi. Bu yüzden doğal olarak taraftarlar da ne oluyor diye sormaya başladı. Özellikle İrfan Can, takımın son yıllarda en çok konuşulan isimlerinden biri. Cenk Tosun'un da hem saha içi tecrübesi hem lider karakteriyle takımda özel bir yeri vardı. Yani bu karar öyle basit bir disiplin cezası gibi görünmüyor. Şimdi böyle durumlarda birkaç klasik sebep olur. 1. Performans düşüklüğü. 2. Takım içi davranışlar, yani antrenman disiplini, saha dışı tutumlar. 3. Yönetimle ya da teknik ekiple yaşanan fikir ayrılıkları. Basına sızan kulis bilgilerine göre son dönemde takım içinde bazı oyuncuların Tedesco'nun taktiklerinden memnun olmadığı, antrenman temposundan şikayet ettiği konuşuluyor. Hatta bu iki ismin zaman zaman liderlik yapmaya çalıştığı ama bu durumun teknik heyetle sürtüşmeye dönüştüğü iddia ediliyor. Tabii bunlar resmi açıklamalar değil ama camiadan gelen sinyaller disiplin ve otorite mesajı verildiği yönünde. Burada biraz yönetim tarafına da bakalım. Fenerbahçe'de biliyorsunuz yeni başkan Sadettin Saran mazbatasını aldı. Yönetimde de taze bir dönem başladı. Ali Koç sonrası beklentiler büyük, taraftar da artık sahada farklı bir enerji görmek istiyor. Saran yönetimi ilk günden net mesajlar verdi. Disiplinsizliğe sıfır tolerans. Bu kadro dışı kararı da aslında bu çizginin ilk ciddi adımı gibi görünüyor. Öte yandan teknik direktör Tedesco da şu anda baskı altında. Son haftalardaki puan kayıpları ve oyun kalitesi eleştiriliyor. Böyle bir dönemde takım içindeki huzursuzluk hocanın otoritesini sarsabilir. Yani Tedesco bu kararla ben buradayım demiş olabilir. Şimdi gelelim işin en kritik kısmına. Bu karar Fenerbahçe'yi nasıl etkiler? Takım morali sarsılabilir çünkü iki önemli oyuncu bir anda kenara çekildi. Ama öte yandan takım disiplini güçlenebilir. Bu da sahaya pozitif yansıyabilir.
İrfan Can ve Cenk içinse işler karmaşık. Transfer dönemi yaklaşırken bu karar onların geleceğini direkt etkiliyor. Avrupa'dan teklif alırlar mı? Süper Lig'de başka bir kulübe giderler mi? Şu an net değil. Taraftar cephesinde de görüşler ikiye bölünmüş durumda. Bir taraf hocanın kararıdır, saygı duyalım derken diğer taraf yine iç kriz başladı. Bu film hep aynı bitiyor diyor. Bu olay sadece iki oyuncunun kadro dışı kalması değil. Fenerbahçe'nin yıllardır yaşadığı istikrarsızlığın tam ortasında yönetim ve teknik kadronun nasıl bir duruş sergileyeceğini gösterecek bir test bu. Eğer bu kararın arkasında durulursa takım içinde disiplin kültürü güçlenir. Ama eğer bir hafta sonra geri adım atılırsa yine klasik bir Fenerbahçe senaryosu izleriz. Gürültü, karışıklık, puan kayıpları. Peki siz ne düşünüyorsunuz? İrfan Can ve Cenk Tosun'un kadro dışı kalması doğru mu, yoksa gereksiz bir kriz mi yaratıldı? Yorumlarınızı bekliyorum, birlikte tartışalım. Eğer bu tür kulüp içi analizleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni gelişmeler olursa ilk ben burada anlatacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın, Sarı Lacivert'e aşıklar.